21 Nisan Cuma, iyi akşamlar, hayırlı bayramlar. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Bu bayrama biraz buruk giriyoruz. Nedeni belli değil mi? Yüzyılın felaketini yaşayan bir ülke, bir millet olarak bu bayramı biraz buruk karşıladık. Ama her bayram gibi yüreğimiz umut dolu, ümitle bakıyoruz yarınlara. Hep söylediğim gibi devlet millet el ele verdik. Yaralarımızı saracağız inşallah Allah'ın izniyle. Tabii ki siyasetle başlayacağız. Artık seçime sayılı günler kaldı. Tüm Türkiye'nin gözü de dün akşam saat 20.23'te Filyos'taydı. Karadeniz Doğalgazı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle devreye alındı. Törende konuştu Erdoğan, merakla beklenen müjdeleri de birbiri ardına sıraladı. Konutlarda bir ay boyunca doğalgazın tamamen ücretsiz olacağını duyurduktan sonra mutfak ve sıcak su için tüketilen aylık 25 metreküp doğalgazın bir yıl boyunca bedava olacağını söyledi.
Karadeniz doğal gazını ateşliyoruz ve milletimiz artık kendi gazını inşallah bundan sonra kullanmaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci müjdemizi açıklıyorum. Vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğal gazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz. Aylık ortalama 25 metrekübe denk gelen mutfak ve sıcak su tüketimi için gereken doğal gazın bedeli bir yıl boyunca faturalardan düşürülecektir.
Müjde üstüne müjde verdi. Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz Filyos'ta ateşlendi.
Bir ay boyunca Türkiye'nin tamamındaki konutların doğalgaz tüketiminden ücret almayacağız. Yani mutfağın ve sıcak suyun yanı sıra ısınma dahil doğalgaz tüketiminin tamamını bir ay süreyle ücretsiz yapıyoruz. Bu aynı zamanda pek çok hanenin neredeyse hiç doğalgaz faturası ödemeyeceği anlamına geliyor.
Türkiye'de bütün gözler dün akşam 20.23'te Filyos'taydı. Karadeniz doğalgazı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle devreye alındı.
Karadeniz doğalgazını ateşliyoruz ve milletimiz artık kendi gazını inşallah bundan sonra kullanmaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Enerji bağımsızlığında atılan tarihi adım tüm yurtta büyük bir coşku yarattı.
Yaklaşık 10.000 personelin ve 50 geminin geceli gündüzlü çalışmasıyla ortaya çıkan bu başarının gururu milletimizin tamamına aittir. Bu proje sayesinde sadece ülkemizin doğal gazdaki dışa bağımlılığını önemli ölçüde azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda Filyos ve Zonguldak bölgesini önemli bir enerji, teknoloji, lojistik üssü haline getiriyoruz.
Erdoğan törende yaptığı konuşmada ücretsiz doğalgazın tüketicilerin bütçesine katkı sağlayacağını söyledi. Doğalgaz keşfi üzerinden muhalefete yüklendi.
Bugün 85 milyonu sevindirirken bazılarını da üzüyoruz. Siyasi ikballerini insanımızın sıkıntılarına bağlayanları üzüyoruz. Türkiye'nin başarılarından rahatsız olanları üzüyoruz. Kandil'deki o eli kanlı terör baronlarını, Pensilvanya'daki hainleri üzüyoruz. Her seçim öncesinde gaz buluyorlar iftirası atan karakter fukaralarını üzüyoruz. Tabii bir de daha ilk günden itibaren bize yapamazsınız diyen, hayırlı her işe çamur atan Bay Bay Kemal ve masa arkadaşlarını üzüyoruz. Ama bunlara en büyük hayal kırıklığını sandıkta vuracağı tokatla 14 Mayıs'ta milletimizin tattıracağına inanıyorum.
Türkiye'ye 300 milyar dolar getireceğim diyen Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da hedefindeydi.
Londra'dan getirdim getiriyorum diyor. Nereye getirdin? Ne karşılığında getirdin? Senin şu anda sıfatın ne? Esrar, eroin, bunları mı Londra'nın oradaki tüccarlarına sattın? Ne yaptın da 300 milyar doları getiriyorsun?